Yeniden birlikteyiz sevgili seyirciler. Bu bölümde TÜKONFED Genel Başkan Vekili Avukat İbrahim Güllü ile birlikte Tüketici Kanunu'nda yapılan değişiklikleri konuşacağız. Hepimizi yakından ilgilendiren meselelerde bir takım düzenlemeler yapılıyor. Onlar neymiş, hayatımızda neler değişecek öğreneceğiz ve tabii ki tatilcileri yakından ilgilendiren bir konu, yaşanan mağduriyetler, hakkımızı nasıl arayacağız soracağız İbrahim Bey'e. Hoş geldiniz İbrahim Bey.
E, merhabalar Pervin Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Öncelikle TÜKONFED Genel Başkanı Aydın Bey'e buradan bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi dilet, iletmek istiyorum. Kendisi çok sevdiğimiz, biz e, gazetecilere de, bu işi yapan yayıncılara, e, muhabirlere, hepimize çok destek olan, gerçekten e, her zaman bilgilerini aktaran, kamuoyuyla paylaşan, bizim de yayınlarımıza çok destek olan bir isim. Yeniden aramıza dönmesini e, bekliyoruz sabırsızlıkla.
Evet, inşallah e, dualarımızı eksik etmeyelim. Şu an Aydın Bey'in duaya çok ihtiyacı var.
Evet. Kendisine de geçmiş olsun dileklerimizi tekrar iletiyoruz ve e, biz tüketici kanununda yapılan değişik, yapılacak olan değişiklikle başlayalım. Şimdi mecliste görüşülüyor. on dört maddeden oluşan bir kanun teklifinden bahsediyoruz. E, geçen hafta AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler açıkladı. E, meclise geldi kanun teklifi. Şimdi neler değişecek hayatımızda bu kanun teklifiyle diye baktığımızda e, mesafeli kredi sözleşmelerine bir takım düzenlemeler geliyor. Şöyle başlıkları söylemem gerekirse doğrudan satış sistemleri, piramit e, satışlar, e, haksız ticari uygulamalara cezalar artıyor ve dahası var tabii.
Hı hı.
Şöyle ben e, yüzeysel bir şekilde aktardım. Derinliğini sizden alalım.
E, teşekkür ederim. Şimdi tabii ki e, yeni bir düzenlemeler getiriyor. Tamamen hayatımızı doğrudan etkileyecek, çok e, güncel olarak kullandığımız bir takım e, uygulamalarda bir değişiklikler yapılıyor. Özellikle e-ticaret üzerinde bir e, fazlasıyla şey var. Haksız ticari uygulamalarda verilen idari para cezalarının yetersizliğinden kaynaklı olarak e, cezaların arttırılması gibi e, konular var. İsterseniz biraz önce sizin söylediğiniz gibi madde madde gidersek e, daha uygun olur diye düşünüyorum.
Evet, lütfen.
E, öncelikle şeyden başlayalım. E, bu doğrudan e, mes- e, mesafeli kredi sözleşmelerinde düzenleme getiriliyor. Şimdi kredi sözleşmelerinde artık e, daha böyle bir kayıt altına alma, daha tüketicinin, kredi kullananın güvenliğini artırabilmek adına bir takım düzenlemeler getiriliyor. Bunun mutlaka yazılı bir ortamda olma, yazılı olması ve e, et, e, elektronik ortamda güvenli şekilde yapılması öngörülüyor. Yani e, burada e, tamamen tüketiciyi koruyucu, e, açık şeffaf bir e, sistemin getirilmesi sağlanıyor. Eğer kredi sözleşmesi yazılı ya da mesafeli olarak kurulmadıysa da geçerli hale gelmeyecek, yani e, yürürlüğe giremeyecek.
Hı hı.
Genel anlamıyla burada, şimdi burada uzaktan iletişim araçlarıyla kurulabilmesine yönelik e, düzenleme var. E, işlemlerin kalıcı olarak saklanması, yani yapılan tüm görüşme, kayıt ve e, bilgilerin e, düzenli hale getirilmesi söz konusu. E, dediğim gibi e, yazılı veya kalıcı veri e, saklayıcısına talebi olmaması halinde kredinin ödenmesiyle de e, olay kapatılabilecek. E, genel anlamda bu diye söyleyebiliriz.
Evet.
Burada Konut Finansman Kuruluşu ile tüketiciler arasında da bu sözleşmeler geçerli hale gelecek.
Hı hı. Evet, ardından doğrudan satış sistemleri de düzenleniyor. E, mesafeli kredi sözleşmelerinin yanı sıra.
Şimdi bu doğrudan satış sistemleri biliyorsunuz e-ticarette çok fazla uygulanıyor ve e, aslında burada e, çok e, büyük bir pasta var Pervin Hanım.
Hı hı. Hı.
İnanılmaz bir büyüklükte bir e, pasta söz konusu ve e, burada e, özellikle e, bu doğrudan satış sistemini düzenleyen, organize eden kişilerin e, tekel olmamasına yönelik de bir takım e, hüküm ve e, maddeler var. Yani böyle bir zorunluluk getiriliyor. E, ve kendine yakın e, doğrudan e, satıcıları e, sisteme sokamaması gibi bir durum söz konusu.
Hı.
E, şimdi ben bakarak da konuşmak istiyorum e, bazı şeyleri atlamamak adına.
Hı hı.
E, burada mesela sisteme doğrudan satış işlemi yapan kişilerin sisteme yeniden doğrudan satıcılar kazandırması ve bu sayede menfaatlerin dağıtılması üzerine kurulmaması. Yani e, buradan şunu anlıyoruz. E, mal ve hizmetlerin tüketiciye satışı esas alınarak e, sistemin kurulması yapılıyor. Yani böyle bir tekelleşme, birlikte hareket etme şeklinde değil, tamamen tüketici odaklı olarak bu sistemin e, kurulmasına yönelik çalışmalar var. E, dışarıdan e, yine baktığım zaman e, mal ve hizmet satan e, tüketici böyle bir sisteme girdiğinde sistemden çıkma gibi çok rahat bir e, ortama sahip olacak. Yani otuz gün önce, otuz gün içerisinde hiçbir gerekçe göstermeden o doğrudan satış yapan firmadan e, çıkabilme hakkına sahip olabilecek e, ve herhangi bir cezai şart da e, ödemeyecek.
Hı.
E, bu da güzel bir uygulama. E, ve bunu doğrudan satış yapan firmaya yöneltmesi, yani bir bildirim yapması, bir mail atması da yeterli kabul edilecek. E, bu, e, bu kanunların e, yürürlük tarihi de dokuz ay sonrasına e, e, ertelenmiş durumda.
Hmm.
Yani burada sisteme ve sistemin kullanıcılarına, doğrudan satış yapan e, aktörlere bir e, süre tanınıyor.
Süre tanınıyor.
E, bu geçiş döneminin e, sağlanması adına e, güzel bir uygulama olarak karşımıza çıkıyor.
Az önce siz de değindiniz, haksız ticari uygulamalarda cezaların artırılması. Ee, peki bu artış yeterli mi?
Evet.
Detayını biraz konuşalım. Mesela idari para cezası e, aykırılık ülke genelinde gerçekleşmişse altı yüz bin liradan altı milyon Türk lirasına kadar uygulanacak. Çok büyük bir artış var aslında baktığımızda ama e, uygulanabiliyor mu? Yani şimdi bazen çok e, kağıt üstünde yazılı çok güzel kanunlarımız, düzenlemelerimiz oluyor ama uygulanabilirliği nasıl, sürdürülebilirliği nasıl ona da bakmak lazım. Yani tahsil edilebilir mi diye.
Evet.
E, bu cezalardaki artış e, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi
Yani bir de sadece cezalarla olacak bir iş mi bu haksız kazanç?
e, tabii ki haksız kazançlar, e, haksız ticari uygulamalar maalesef çok fazla bir şekilde tüketicinin karşısına çıkıyor ve genelde verilen cezalar maktu cezalar olduğu için zaten Ticaret Bakanlığımızın e, ve e, bu e, kanun değişikliği yapılma gerekçelerinden birisi de caydırıcı olmaması.
Evet.
Yani bu kanunun gerekçelerine baktığımız zaman artık kamu otoritesi de şunu kabul ediyor. Diyor ki yani bu verilen şu anki mevcut yasal düzenlemelerle e, tabii ki ceza veriliyor ama verilen cezalar caydırıcı değil. Yani yapanın bir daha yapmasını engelleyecek ya da yapmak isteyenlerin ve öyle o düşünceli olanların önüne geçebilecek düzenlemeler değil. O yüzden diyor ki haksız ticari uygulamalarla ilgili olarak üç aya kadar tedbiren durdurulması, yani o işletmenin, o faaliyetin üç aya kadar durdurulması yaptırımı söz konusu. Ee, yine altmış bin e, Türk lirasından altı yüz bin Türk lirasına kadar da idari para cezaları verilmesi söz konusu. Bir de burada e, eğer bu uygulama tüm Türkiye e, çapındaysa, yurt genelinde ise e, on kat arttırılarak bu e, rakam e, altı milyon liraya kadar çıkabilecek durumda.
Evet, evet. altı milyon liraya çıkıyor.
E, dolayısıyla e, bu haksız ticari uygulamalara getirilen cezaların e, hem kapatma, tedbiren durdurma cezalarını içermesi hem de cezaların caydırıcı olarak e, rakamlarının maktudan e, bu e, dilimlere çıkartılmış olması tüketici açısından, tüketicinin korunması açısından biz e, oldukça e, iyi olduğunu e, faydalı olacağını düşünüyoruz. Çünkü haksız ticari uygulamalarla maalesef tüketici sürekli mağdur edilmekte.
Hı hı.
Önüne geçmek adına güzel bir uygulama olarak gözüküyor.
Piramit satışı sistem, piramit satış sistemleriyle de ilgili bir düzenleme geliyor. Zaten yok muydu düzenleme? Ee, bu arada halk arasında bilinen adıyla saadet zinciri, değil mi? Aynısı. Ee, bir düzenleme yok muydu bununla ilgili?
Maalesef.
Çok fazla mağduriyet var çünkü.
Şimdi bununla ilgili aslında düzenleme var ama buradaki düzenlemede artık biraz daha sistemin e, bu e, belli, eğer bu saadet zinciri uygulanacaksa belli bir kurallar içerisinde uygulanması, bir de yasa dışı bu e, piramit sistemini uygulayan, hukuksuz piramit sistemi uygulayanlara Türk Ceza Kanunu'ndaki dolandırıcılık hükümlerinin uygulanması yönünde de bir çalışma var. E, bu da e, bu piramit sistemiyle biliyorsunuz e, halkımız e, gerçekten çok ciddi anlamda dolandırılıyor.
Evet.
Saadet zincirleriyle veya işte Ponzi sistemi dediğimiz, Ponzi sistemi dediğimiz sistemlerle e, bu şekilde insanların paraları alınıyor. E, aslında bu e, güncel olan bu e, futbolcular Denizbank'taki olay da aslında bir nevi saadet zinciri gibi düşünmek lazım. Oradaki paralar alınıyor. Birisinin ilk verenin parasıyla sonraki, sonraki verilen paralarla ilk kişilerin paraları ödeniyor. Çok ciddi anlamda faiz gelirleri e, sağlanmıştı. E, dolayısıyla bu saadet zincirine düzenleme getiriliyor olması e, bence çok yerinde bir uygulama. Piramit satış sistemleri bize göre tamamen de yasaklanmalı diye düşünüyoruz.
Eee, piramit satış sistemi, eee, saadet zinciri, evet çok fazla mağduriyet doğuruyor ama bazen insanlar da saadet zinciri içine girdiğini anlamıyor. Hani o kâr hırsı, kazanç hırsıyla çok masum gibi de anlatılabiliyor çünkü sisteme o kişileri sokmak isteyen insanlar tarafından. O yüzden onun bir tanımını yapsak iyi olur bence, faydalı olur. Eee, nedir saadet siste-, zinciri? Yani herkes biliyor ama, e, aslında girerken anlamıyorlar bazen. Nasıl anlaşılır? Yani ne varsa saadet zinciridir.
Şimdi şöyle, satış sistemi gibi gösteriliyor bunlar zaten şey olarak. Deniliyor ki siz e, şu konumda olacaksınız. Siz e, kendi altınızda satış elemanlarını oluşturacaksınız.
Evet.
Onların e, yapmış olduğu satışlardan siz prim alacaksınız. E, ve bu şekilde bir sınıflandırma var. En tepeden, en tepede olanlar alttakilerin hepsinden bir komisyon veya prim alma şeklinde gidiyor ve sistem bu şekilde. Saadet zinciri en üstteki en çok kazanıyor, en alttaki en az kazanıyor şeklinde.
Evet. Ama sisteme girerken de kimse saadet zincirine giriyoruz, e, bu bir saadet zinciri demiyor. Farklı anlattıkları için insanlar da bazen anlamıyor.
Tabii burada burada kazanç elde edileceğini düşünüyor. Halkımız zaten e, arayış içerisinde kazanç elde etme düşüncesinde.
Evet.
Bir de tabii burada saadet zincirine veya işte o piramit satış sistemine girerken bir giriş e, parası ödüyorsunuz, bir ödenek e, ödüyorsunuz. Ve burada hep genelde sizlere şunu söylüyorlar. İşte bakın ben bu ay şu kadar satış yaptım, şu kadar e, prim aldım, altında e, insanlardan kaynaklı olarak e, çok cazip gösteriliyor ama e, her şey görün
Hı. Bir de işin içinde satış olunca onu hani biraz kılıfına uydurmak oluyor. Satış deyince hani bir şey satıyorum ondan kazanıyorum yani saadet zinciri değil gibi geliyor ama aslında o satış bir araç yani bir e, aslında bir temsili bir satıştan bahsediyoruz değil mi?
Doğrudur, doğrudur. Burada şey de var, muhtemelen e, vergi yönüyle e, vergi ziyana sebep olacak çalışmalar da yapılıyor. Yani buradaki alttaki e, halka in, inen e, aracılar aracılığıyla da birçok ürün satılıyor ve satılan ürünlerden de çoğu zaman fatura, fiş vesaire olayı olmadan e, bu işlemler yapılıyor.
Hmm.
Dolayısıyla herhangi bir şekilde bir sıkıntısı olduğu zaman vatandaşımızın hakkını araması açısından da elinde bilgi, belge çok fazla olmadığı için de bu noktada sıkıntı yaşanabilir, yaşanabiliyor.
Hmm.
E, onu da dikkat etmek lazım diye düşünüyorum.
Peki genel anlamda bu kanun teklifini nasıl buldunuz diye sorayım. Biz öne çıkan bazı maddeleri şimdi sizinle konuştuk ama on dört maddeden oluşuyor aslında. İhtiyaçlara cevap veren bir düzenleme mi bu? Eksikleri gedikleri var mı? Hani şu da olsaydı buna ihtiyaç vardı dediğiniz bir madde var mı? Ya da bu olmasaydı gereksiz olmuş dediğiniz?
Tabii genel anlamda baktığımızda olumlu düzenlemeler görüyoruz. Bu arada reklam kurulunun vermiş olduğu cezalarla ilgili olarak da uzlaşma müessesesi getiriliyor. Bu şu demektir. Biliyorsunuz reklam kurulu diyelim ki bir ceza verdiği zaman karşı tarafın tabii ki yasal süreç olarak idari e, süreci başlatma, yargıya taşıma hakkı var. E, ve bu süreçte yargılama aşaması e, en az bir sene iki seneden aşağı bitmediği için e, uzun bir süreç. E, burada bir uzlaşma, e, yani ceza konusunda bir uzlaşarak e, cezayı ortadan kaldırma söz konusu olabilir. Uzlaşma olması açısından da müessesesinin olması açısından da e, güzel bir e, uygulama diye düşünüyorum. Burada e, bizim e, Ticaret Bakan e, bu kanunda genel anlamda gördüklerimiz olumlu. Ancak şunlar da olabilirdi. Bakın e, aslında yasal mevzuatımızda alınamayacak bazı şeyler var. Kart aidatı gibi, cayma bedeli gibi. Bunlar maalesef e, işte en son çıkan servis ücreti gibi bir takım tüketiciyi soyan, ben başka ifade kullanamıyorum çünkü gerçekten tüketiciyi soyan uygulamalar. Bunlar hala toplumumuzda çok ciddi anlamda sıkıntı. Yani bir e, taahhütlü abonelik veriyorsunuz. Normalde kanunumuza göre bir yıl ve üzeri e, aboneliklerde herhangi bir cezai şart ödemeden istediğiniz zaman cayabildiğiniz halde burada hala ısrarla o abonelik tesis eden e, firmalar e, sizlere caydığınız zaman veya sözleşmeyi iptal ettirdiğiniz zaman, feshettiğiniz zaman e, cayma bedeli gönderebiliyor. Bankalar hala kart aidatı almaya devam ediyorlar. E, oteller, şeyde, restoranlar şimdi maalesef yeni çıktı bu şeyde servis ücreti adı altında esasen kanuni bir dayanağı olmayan e, bir e, uygulamayı en az yüzde on, hatta bazı yerlerde yüzde yirmi gibi bir e, oranla e, kafalarına göre.
Bir de kafalarına göre belirliyorlar.
Yani şimdi bu yüzde on, yüzde yirmi neye göre belirliyorsun? Birincisi bu. İkincisi, ya şimdi ben bir restoranta gittiğimde garson ne yemek istiyorsunuz dediğinizde ben şunu istiyorum dediğim zaman e, servis ücreti, ya bu zaten servis yemeğin doğal olarak ben gidip mutfaktan kendim mi getireceğim? Ya da servis ücretinden kasıt tabak e, çatalsa e, o zaman biz yanımızda tabağımızı çatalımızı getireceğiz. Şuraya şu yemeği koy diyeceğiz. Yani bu kadar.
Ya o, evet, onu bahşiş, e, olarak herhalde baştan alıyorlar. Yani normalde işte hani adettir yüzde on bahşiş bırakılır ya.
Ama şimdi şöyle söyleyeyim Pervin Hanım, bahşiş, bahşiş ama şöyle, bahşiş gönülden kopan bir şeydir.
O mantıkla mı alıyorlar? Tabii.
Yani e, ben gönülden kopmuyorsa ve gelen faturaya ilave ediliyorsa bu herhalde bir gönüllülük esası olmaz.
Evet, değil.
Burada tamamen zorunluluk söz konusu, zorlama söz konusu. O yüzden e, bunu e, gönül, gönüllülük esası veya bahşiş olarak değerlendirmemek lazım.
Doğru.
Zaten servis ücreti olarak size adisyonda veya faturada şeyinde geliyor. Servis ücreti de e, miktarı şöyle belirleniyor. Yemek yediğiniz, yediğiniz yemeğin rakamı neyse, örneğin dört bin lira tuttuysa onun en az yüzde onunu alıyorlar. Yani keyfi eğer e, restoran sahibinin paşa keyfi yüzde yirmi yapalım derse yüzde yirmi yapıyor.
Evet, evet. Bir de orada şöyle bir sorun var İbrahim Bey.
E, yani böyle
Yani o servis bedeli bahşiş olarak yine oradaki emekçi garsonun cebine gidiyorsa hadi yine neyse, yani oraya gittiğini de bilmiyoruz. Hani bununla ilgili bazı işletmelerle ilgili çok hani ciddi iddialar, sizin bahşiş olarak verdiğiniz şey aslında, e, işletmeye gidiyor, garsona gitmiyor şeklinde çok iddialar da bununla ilgili gözlemler de hep oldu bugüne kadar.
ben kesinlikle, kesinlikle
Dolayısıyla onun bahşiş olarak hani tanımlandığını da bilmiyoruz. Belki de işletmeye gidiyor, garsonun cebine girmiyor yani.
bakın kesinlikle ben bunun e, orada çalışan emekçinin, yani garson dediğimiz veya hizmetli dediğimiz kişinin cebine gittiğini düşünmüyorum ve gitmediğini düşünüyorum.
Hı hı.
Zaten biz ödemeyi yaptığımızda doğrudan e, firmanın, işletmenin kasasına giriyor. İşte kredi kartından çekiyorsunuz veya nakit olarak ödüyorsunuz.
Hı hı, hı hı, hı. Evet.
Doğrudan e, işletmenin hesabına gidiyor. Yani ayrı bir yerde, ayrı bir şeyde değil. Öyle madem öyle e, şeyse bir e, tip box dediğimiz olay vardı. Ya da ayrı bir hesap yapılabilir, e, hesaba geçmesi lazım ki o zaman çalışanların hakkı olduğunu şey yapsın. Orada hiçbir çalışan e, diyemiyor ki şu kadarını bize vereceksiniz vesaire diyemiyor. Tamamen kasa, işletmenin kasası ve Bana göre tüketiciye yapılmış en büyük haksızlık, en büyük hakaret, en büyük saygısızlıktır. Bunu yapan firma. Ne demek yani? Ben menüde belirtilen rakamlar var. Örneğin ben bir döner yediğim zaman, örnek olsun diye söylüyorum, e, porsiyonu için dört yüz lira ödeyeceksem niye ben dört yüz kırk lira, dört yüz seksen lira ödeyeceğim?
Evet.
Niçin yani? E, sen bana e, açıklamanda, fiyat tarifende bunu belirtmişsin. E, peki bunun üstüne mevzuatımıza göre tüm giderler, tabii
O sonradan sürpriz olarak geliyor bile. Menüde servis ücreti yazmıyor genelde, değil mi?
bakın mevzuatımızda Pervin Hanım tüm giderler e, yazılmak suretiyle K D V'si, vergisel her türlü yükümlülükler belirtmek suretiyle karşınıza kanunumuz diyor bunu. E, tüketiciye belirli bir fiyat belirlenmesi gerekiyor. O belirlenen rakamın içerisinde her türlü gider ve
Hı hı. Evet, bağlantımızda bir sorun yaşıyoruz şu anda. İnternet bağlantımızda herhalde. İbrahim Bey, beni duyabiliyor musunuz? Peki. İbrahim Bey'e çok teşekkür ediyorum. Yayınımızın sonuna geliyorduk zaten. Bağlantımızda da bir sorun yaşandı. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. E, tüketicileri e, korunmasını esas alan kanun teklifinin maddeleri mecliste görüşülüyor. Ve bu şekilde anlattığı gibi İbrahim Bey'in elektronik ticaret üzerinde düzenleme vardı. Piramit satış sistemleriyle ilgili haksız ticari uygulamaların cezaları artıyor. Doğrudan satış sistemleri üzerine de düzenlemeler vardı İbrahim Bey, ama daha düzenlenmesi gereken başka meseleler de var dedi. Onları anlattı. Mesela bu servis ücreti e, meselesi yeme içme sektöründe e, burada bir düzenlemeye ihtiyaç olduğunu belirtti. Bunun detaylarını yine konuşuruz ayrıca TÜKONFED'den e, yetkililerle. Önemli bir konu. Tüketicilerin de çok dertli olduğu bir konu malum. Şimdi sıradaki haberimizle devam edelim sevgili seyirciler. Cuma günü yaşadığımız, şimdi biz de bir internet bağlantısında sorun yaşadık malum. Cuma günü de işte böyle benzer olaylar olmuştu. Ulaştırma ve Abdülkadir, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu siber saldırı olmadığını ve çözüm için uğraşıldığını da söylemişti. Peki Türkiye'de neler aksadı? Şöyle bir manzaralara bakalım aksayanlara. Dünya genelindeki işletim sistemleri arızasından dolayı birçok alanda hizmet durdu. Hizmet duran yerler arasında araç muayene istasyonları da vardı. Muayenesine son gün kalan vatandaşlar büyük mağduriyet yaşadı.
Geldiğimizden beri bekliyoruz ama dünya genelinde varmış diyorlar. Biz de yapabilecek bir şey yok. Şimdi bekliyoruz. Evet, daha ettiremedik. İşte sistem açılırsa alacaklar diyorlar ama bilmiyorum, bugün inşallah olur.
Şimdi aracın bugün muayenesi bitti. Şimdi bugün muayene yaptıramadan buradan çıkacağım. Ceza yersem bunu kim karşılayacak? Çok büyük mağduriyetimiz var. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Hala da bekliyoruz.
Bir de son gün aracın.
Bir de son gün. Yapacağımız hiçbir şey yok yani.
Yani sabah ben yedi buçukta buraya geldim. Kapılar açıldığı zaman fişimizi aldık, sıra numaramızı aldık. İşlemler açıldığı zaman ödememizi yaptık. Makbuzumuzu elimize aldık. Yani sabahtan beri sistem olmadığı söyleniyor. Saat on iki buçuk oldu. Hala herhangi bir gelişme yok. Yani ne olacağımız belli değil. Aracımızın son günü.
Muayene kalacak, geçecek, cezaya girecek. Hiçbir şekilde bir bilgi verilmedi bize. Hala bekliyoruz burada sistem gelmesi için. Tabii yani yüz elli iki yüz kişi rahat vardı, belki daha fazla.
Dünya genelinde bir sorun olduğu söyleniyor. Ee, ne zaman gelince de belli değilmiş galiba. Onu bekliyoruz. Ben bir buçuk saattir bekliyorum. Bir şey karışıklık var iç- içeride. Herkes bir şeyler soruyor. Ne olduğunu öğrenmeye uğraşıyor. Öyle bekliyoruz.
Yazılım sıkın, yazılım krizi banka işlemlerini de aksattı malum. İnsanlar para çekemedi, A T M'lerde işlem yapamadı. A T M'ye gidenler eli boş döndü.
Yurt dışından geliyorum, Almanya'dan. Ee, memlekete geldik işte. Dediğim gibi şu an e, üçüncü bankamatik. E, para çekemiyoruz. Bilmiyorum, çöküntü var herhalde. Ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bakacağız, bekleyeceğiz. Ya bekliyoruz işte, sıkıntı inşallah bir an önce giderilir. Ondan sonra hayat devam eder yani. Ama oluyor, böyle şeyler oluyor yani.
Yani herhalde bu işi yapanlar gereken önlemleri almıştır, ne diyeyim.
Denedim, hatta üç bankayı denedim, olmadı nedense.
Ee, daha başka yerlerde denediniz mi yoksa sadece burada mı denediniz?
Yok, ilk burada denedim, olmadı nedense.
Üç banka denediniz.
Evet, denedim.
Şu anda ne yapmayı düşünüyorsunuz?
E, hesabıma bakacaktım para var mı diye ama e, şey söylüyor, siz söyleyin, e, yazılım bir şeyler yazıyor ama bankanızla görüşmenizi söylediler. Bankanızla görüşün veya bankanıza gidin diye.
Yani sabah, ııı, çocuğun do doktoruna gitmemiz gerekiyordu. Oraya da para ödemem gerekiyor. Önce yolda bir iki bankamatikte durup para çekmeye çalıştık ya, bazen hani arıza veriyor, hata veriyor, öyle bir şey zannettim. Geldim tekrar hastanenin olduğu yere. Orada tekrar gittim çocuğu hastaneye bırakıp böyle bankamatik aramaya falan. dört beş tane bankamatik beraber yan yana orada denedim. Diyorum ki bu herhâlde kendi bankamda bir problem var. Yani bu kadar olamaz yani. Benim ya da kartta mı bir problem var diye düşünüyorum ama sonra bir an yani yanımdakilerin de çekemediğini fark edince ya dedim herhâlde genel bir problem var. Yani tabii ki para falan ödeyemedik hastaneye. Eee, sonra gelip bırakacağız dedik. Eee, Allah'tan hani tanıyorlar bizi de, eee, problem çıkartmadılar. Eee, ama bir tek tek bir bankanın kredi kartı, o da yani hani banka kartını denemedim. Kredi kartı geçiyor. Üstünde de nakit para yok ya artık çünkü yani bu COVID'den beri nakit çok taşımıyoruz ya. Hep karttan alışveriş yapıyoruz. Ya kahve içeceğim, çocuğa bir şey yedireceğim, onu bile böyle Allah'tan o o geçti de okudu da onunla böyle hallettim çözüm olsun diye.
Peki bu sorun neden yaşandı? Bilişim ve yazılım uzmanı Melih Aşıcı, Microsoft'tan kaynaklanan sorunu değerlendirdi. Bugün baktığımızda Amerika'dan tutun Paris Olimpiyatlarına ve Japonya'ya, hatta Türkiye'de Türk Hava Yolları'na kadar sıkıntıları yaşadık. Birçok sistem bu durumdan etkilendi dedi ve nedenlerini anlattı.
Microsoft servislerini kullanan, işletim sistemlerini kullanan tüm sistemler e, kısa süreli de olsa bir çökme yaşadı. Bu bankacılık, ulaştırma, havacılık gibi birçok e, kısmı, devlet kuruluşlarının birçok konularını etkiledi. Şimdi e, sonuçta hepsi dijital sistemler, bilgisayarlar, e, havacılık tamamen bu sistemlere bağlı, e, bankacılık tamamen bu sistemlere bağlı. Yaşanan bir sıkıntı e, bu sistemlerin çökmesine neden oldu, gecikmesine neden oldu, uçakların ertelenmesine neden oldu, havacılık sisteminin gecikmesine neden oldu. Bugün baktığımızda Amerika'dan tutun Paris Olimpiyatlarına, Japonya'ya kadar Türkiye'de bunu bir Türk Hava Yolları sıkıntılarını yaşadı. Birçok sistem bu sistemden etkilendi. Ee, bir siber saldırı olmadığını söylediler. Fakat e, siber saldırı olmasa bir güncellemeden kaynaklı bir hata anladığımız kadarıyla bunu yaşatan durum. Geçici bir durum, sorun da çözüldü. Fakat yaşanan gecikmeler tabii ki bu sistemlerin tekrar ayağa kaldırması kolay bir e, durum değil. E, bununla ilgili hemen kısa sürede önlemler alındı ve çeşitli çalışmalar yapıldı. B T K da bununla ilgili bir çözüm için açıklama yaptı. E, fakat tabii bu sistemler, bu tarz durumlar daha önce de yaşandı, bugün de yaşanıyor. Bu bize bunu gö- şunu gösteriyor. Yani uluslararası çapta tek bir elde olan bir sistem e, ne kadar ne dersek diyelim çok güvenli değildir. Bunun için alternatif çözümler de üretmemiz gerekiyor tabii ki. Bugün baktığımızda gecikmeler, işte bundan yaşanan e, parti parti gecikmeler, işte havacılıkta e, check-in yapamama durumu, işte ulaş, uçağın kalkmaması durumu, havacılıkla ilgili tüm konularda tabii ki sıkıntı yaşandı. Yine benzer şekilde bankacılık, bankacılık sistemlerine ulaşamama, e, para transferleri konularında tabii sıkıntılar yaşandı. Burada tabii şöyle bir şeye bakmak lazım. Bir veri kaybı tabii ki yok. E, bir e, mağduriyet de olmayacağı belirtildi. Fakat yaşanan bir gecikme de olsa, rötar da olsa birçok şeyi etkileyebiliyor. Bu sistemde bizimle birlikte Suudi Arabistan'dan tutun Avrupa'nın birçok ülkesine, Amerika'nın e, temelde sistemi zaten Microsoft, oraya kadar birçok ülkeyi havacılık sistemi başta olmak üzere etkilediğini görüyoruz. Bu tip sistemlerin bir noktada yedeğini daha sonrasında bizim yerleştirerek belki sistemlerin temelini geliştirmemiz gerekiyor. Yazılım sistemi tabii ki saldırıya açık bir sistemdir. Şimdi baktığımızda işte bankacılık sistemleri kilitlenebiliyor, daha uzun süreli kitlemeler, kilitlenmeler olabiliyor. Ulusal bir saldırı tüm dünyayı etkileyebiliyor. Bu da tabii siber saldırılara açık bir duruma söz konusu getiriyor. Biz ülkesel olarak eğer kendi yazılımları, kendi sistemlerimizi yaptığımızda uluslararası bir saldırının olabildiğince kendimizi filtrelemiş oluyoruz.
Sırada reklamlar var. Reklamlardan sonra ekonominin manşetlerini konuşacağız. Ekonomist Hikmet Baydar canlı yayınımızda olacak. Ayrılmayın.